Halikarnas Mozolesi, antik çağın en etkileyici yapılarından biri olarak kabul edilen ve dünyanın yedi harikası listesinde yer alan anıt mezarlardan biridir. Günümüzde Muğla ilinin Bodrum ilçesi sınırları içinde bulunan bu yapı, M. 4. yüzyılda Karya bölgesinin satrabı, valisi, Mausolos için yapılmıştır. Yapının hem mimarisi hem de süslemeleri, dönemin sanat ve mühendislik anlayışını olağanüstü bir biçimde yansıttığı için yüzyıllar boyunca hayranlıkla anılmıştır. Tarihi ve yapım amacı. Mausolos, M. 377-353 yılları arasında Karya bölgesini yöneten güçlü bir valiydi. Başkenti Halikarnassos, bugünkü Bodrum, yaparak burayı dönemin önemli kültür ve yönetim merkezi haline getirdi. Onun ölümünden sonra eşi ve aynı zamanda kız kardeşi Artemisia II, büyük bir yas içinde kalarak onun hatırasını ölümsüzleştirmek için çok büyük ve ihtişamlı bir anıt mezar yaptırmaya karar verdi. Bu mezar, onun hem siyasi gücünü hem de Artemisia'nın sevgisini temsil eden bir yapı olacaktı. Mozole'nin inşası M. 353 yılında başlamış ve birkaç yıl boyunca devam etmiştir. Artemisia'nın ölümünden sonra da inşaat tamamlanmış ve Mausolos'un mezarı olarak kullanılmıştır. Artemisia'nın da bu mozoleye gömüldüğü tahmin edilmektedir. Mimari özellikleri ve yapının yapısı. Halikarnas Mozolesi, hem Yunan hem Mısır hem de Likya mimari unsurlarını bir araya getirerek melez bir tarz ortaya koymuştur. Yaklaşık 45 metre yüksekliğe sahip olan yapı, dört temel bölümden oluşuyordu. Birinci yüksek kaide, podyum mozolenin temelini oluşturan bu bölümün üzerinde, devasa kabartmalar ve savaş sahneleri yer alıyordu. İkinci sütunlu tapınak bölümü, İyon düzenindeki 36 sütun bu bölümü çevreliyordu. Bu kısımda heykeller ve sunaklar bulunuyordu. Üçüncü piramidal çatı, sütunların üstüne oturtulmuş olan bu basamaklı çatı, yapıya yükselen bir görünüm kazandırıyordu. Dördüncü kuadriga heykeli, çatının en üstünde, dört at tarafından çekilen bir araba içinde Mausolos ve Artemisia'nın heykelleri yer alıyordu. Mozole, yaklaşık olarak 32 çarpı 38 metre boyutlarında kareye yakın dikdörtgen bir taban üzerine inşa edilmiştir. Yapı, tamamen mermerden yapılmış ve detaylı işçilikle süslenmişti.
Dönemin en ünlü heykeltıraşları olan Skopas, Bragis, Leochers ve Timotheus Mozole'nin dört farklı cephesinden birini süslemekte görevlendirilmiştir. Her biri kendi sanat tarzını mozoleye yansıtmıştır. Kabartmalarda Yunan mitolojisinden sahneler, Amazon savaşları, tanrılar ve kahramanlar gibi figürler yer almaktadır. Yıkılışı ve kalıntıları. Mozole, yüzyıllar boyunca ayakta kaldı ve farklı gezginler tarafından hayranlıkla anlatıldı. Ancak yaklaşık MS 13. yüzyıldan itibaren büyük depremlerle zarar görmeye başladı. 15. yüzyılda Saint Jean Şövalyeleri, Bodrum'a geldiklerinde Mozole'nin mermer taşlarını Bodrum Kalesi'nin yapımında kullandılar. Mozole'nin bazı heykelleri ve kabartmaları bu sırada kaleye taşındı.